Haşhaşlı tahinli mercimekli börek yapıyorum. Mercimeği önce haşladım. Daha sonra haşladıktan sonra bekletiyorum. Ve bir tarafta soğanları limonvari kesip soğanları hafif çeviriyorum zeytinyağının içerisinde. Sonra üstüne baharatlar ve sarımsağını atıp mercimekle buluşturuyorum. Mercimekli böreğimizin yufkayla buluşmasını anlatacağım. Mercimek hazırlamış olduğumuz içi on iki parçaya bölmüş olduğumuz her bir yufkanın üzerine tahin, haşhaş ve zeytinyağı karışımı hazırlayıp yufkanın üzerine bolca sürüyoruz. Bolca sürdükten sonra mercimekli hazırlamış olduğumuz içten de bir kaşıktan biraz fazla olmak üzere içine koyuyoruz ve yufkamızı sarıyoruz. Daha sonra bu hazırlamış olduğumuz börekleri donduruyoruz. Dondurduktan sonra ise ertesi gün pişirme esnasında ya da daha sonra pişiriyorsak o esnada suya batırıp suya batırıp sonra fırınlıyoruz. Fırını da yüz seksen derece fırında kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Tabii damak tadınıza göre ne kadar iyi pişmesini istiyorsanız o seviyede pişiriyorsunuz. Afiyet olsun.